bin dokuz yüz doksanda sömürü düzeninin sözcüleri kapitalizmin zaferini ilan ediyorlardı. Onlara göre Sovyetler Birliği ile birlikte sosyalizm de çökmüştü. Burjuvazi, sosyalizme yani insanlığın kurtuluşu mücadelesine karşı büyük bir ideolojik savaş başlattı. Hedefte özellikle genç kuşaklar vardı. Genç kuşaklar sosyalizm düşüncesinden etkilenmesin, dünyayı değiştirme mücadelesinden uzak dursun isteniyordu. Bu yüzden rekabet, bireycilik ve bencillik azgınca kışkırtıldı. Egemenler, kapitalizmin dünyaya barış, demokrasi, refah ve mutluluk getireceğini söylüyorlardı. Bu kocaman bir yalandı. Ama bu yalanı bilimsel kılıklar altında topluma sundular. Hayaller şöyle şişiriliyordu. Teknoloji gelişiyor, iletişim hızlanıyor, küreselleşen dünya bir köye dönüşüyordu. Yeni genç kuşaklar zekiydi çünkü teknolojiyi nasıl kullanacaklarını biliyorlardı. Okuyacak, yüksek maaşlı işlerde yeni fırsatlar yakalayacak, kariyerlerinde hızla yükselecek ve sınıf atlayıp zengin olacaklardı. Toplumun sorunlarına sahip çıkmak aptallıktı. Herkes tek başınaydı ve kendisini kurtarmalıydı. Burjuvazi bu bireysel kurtuluş hikayesiyle genç kuşakları zehirledi, zihinlerini esir aldı. Adeta teknolojiye tapınan bir genç kuşak yarattı. Ancak kapitalizmin hayal balonu patlayalı çok oluyor.
Gençlik, işsizlik, geleceksizlik, yalnızlaşma, yabancılaşma gibi yakıcı sorunlarla boğuşuyor. Dünyaya ne barış, ne demokrasi, ne de refah geldi. Orta Doğu'da yoğunlaşan üçüncü Dünya Savaşı bugüne kadar milyonlarca insanın canını aldı. Milyonlarcasını ise göç yollarına düşürdü. Otoriter, baskıcı ve faşist rejimler demokratik hakları yok ediyor. Kapitalizm iki bin sekizde küresel ve şiddetli bir krizle sarsıldı. Amerika'dan Avrupa'ya on milyonlarca insan işini, evini ve arabasını kaybetti. Kapitalizm düştüğü kriz çukurundan çıkamıyor ve sermaye sınıfı krizin yükünü emekçilerin sırtına yıkıyor. Yüz milyonlarca insan işsizliğin ve çaresizliğin pençesinde kıvranıyor. Dünyada her beş gençten biri ne çalışıyor ne okuyor. iki milyar insan açlıkla boğuşuyor. Dünya nüfusunun yarıdan fazlasının herhangi bir sosyal güvencesi yok. Bu düzen parası olmayana yaşam hakkı tanımıyor. Her sene on bir milyon çocuk basit hastalıklardan ölüyor. Bir öyle şaşılası dünya ki burası. Bollukla ölüyor, kıtlıkla yaşıyor. Bir öyle şaşılası dünya ki burası. Balıklar kahve içerken çocuklar süt bulamıyor. İnsanları sözle besliyorlar, domuzları patatesle. Zenginler daha da zenginleşirken yoksullar iyice yoksullaşıyor. yirmi altı kişinin sahip olduğu toplam zenginlik, dünya nüfusunun yarısının sahip olduğu toplam zenginliğe eşit. Ve uçurum giderek daha fazla açılıyor. Açgözlü sermaye sınıfı doğanın talanında da sınır tanımıyor. Kapitalizm, iklim değişikliğine ve çevre felaketlerine yol açarak insanlığı bir uçuruma sürüklüyor. Kapitalizm çürümüş, tarihsel misyonunu tamamlamıştır. İnsanlığa hiçbir yararı kalmamıştır. Bu düzen yıkılmalıdır.